Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben, sizlere sağlıklı, bereketli, huzurlu haftalar diliyorum. Yüce Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Tutmuş olduğunuz niyet ve dileklerinizle ilgili tez vakitte mucizeler sizleri bulsun diyorum. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, on bir İhlas, on bir Fatiha, on bir Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi sizler adına okuyup hediye ettim. Yüce Rabbim makamında kabul buyursun. Kimin nerede ne sıkıntısı varsa okuduğumuz ayeti kerimlerin hürmetine şifa olsun, mucize olsun inşallah. Lütfen devam edelim, lütfen bırakmayalım. Okuyabiliyorsanız, vaktiniz varsa çok da makbule geçer ve inşallah tez vakitte güzel enerjiler sizlerle olur. Kolektifin de en yüksek hayrına olsun diyerekten de sizler için fincanımı kapattım. Biliyorsunuz ki kolektife hitaben bu video karşınıza çıktıysa siz size uyanları baz alın. Enerji tabii ki uymuyorsa da iptal edebilirsiniz. Şifa ve ışık diliyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Tabii ki enerjinin çoğalması, videoların size uyması adına kanala abone olarak beğen tuşuna basarak enerjilerimizi de çoğaltmış oluruz. Evet, şöyle bir bakmak istiyorum. Evet sevgili fal sahibi arkadaşım. Bakın burada bir anne bir de kız çocuğu yansımış ama önünde uzun boylu böyle gövdesi geniş bir yılan yansımış. Bu anne kızın bir sıkıntısı ya var ya da bu anne kız değilse abla kardeş de olabilirsiniz. Şimdi her yönden değerlendirirsek bana da soracağınız için burada e, tamamen önünüzde duran boyun kısmı geniş, Z ve özellikle adında C harfi, M harfinde, Ö harfinde bir yılanınız var ama bu yılan zayıflamaya başlamış. Yani etkisiz bir enerji gösterdi bana burada. Ama siz yine dikkat edin. Anne kız ya da abla kardeş bir planınız varsa biri önünüzde yılanlık yapabilir. Ama planınıza baktığımda tamamen aydınlığı ve tamamen huzuru da hissettirdi bana. Ama biri tabii ki önünüze engel olmaya çalışabilir. Şöyle bir bakalım tabii ki. Çok şükür Rabbime, hamdü senalar olsun. Nefes alıyorsak bir mucize vardır değil mi sevgili dostlar? Evet. Şu an enerjilerin bana yansıttığı, geçen yıllara baktığımızda, geçen yılların enerjisinde küçük şeyleri daha önemseyen, detaylara takılan, sanki öyle bir enerji içerisinde sıkışıp kalan bir kişiyle ayrıca enerjim tuttu.
Ve, e, şu an baktığımız zaman detayların içerisinde, geçen yıllar zaman içerisinde sürekli sorun, sıkıntı, problem ve sıkışık kaldığın enerjiler bana hissettirdi bu kahve falında. Ve size artık, e, şunu söylemek istiyorum ki akışta kalmanız gerektiğini ve sizi üzen ve yıpratan her konudan artık uzaklaşmanız, yavaş yavaş artık böyle bir kendinize düzen kurmanız gerekiyor. Çünkü çok kişinin enerjilerini kendi yaşam alanınıza toplamışsınız. Yani sorunlarını, sıkıntılarını, dertlerini kendi yaşam alanınıza toplama ve bu da size yük olmuş olduğunu da gösteriyor. Ve artık kendinize bir alan açmanız gerekiyor. Böyle bir iç dünyanızda, çevrenizde ve size iyi gelmeyen enerjilerle de ilgili bir düzenleme yapmanın vakti diyor. Yani burada bir uyarı var sıkıntının üstünde. Çünkü elinizdekini, e, sizler korumaya çalıştıkça, elinizde değerli olan, yanınızda böyle sevdiğiniz, güvendiğiniz kişileri savunmaya çalıştıkça sürekli de yanlış anlaşılıyorsunuz. Bazen, e, uzaklaşmak, bazen gitmek istediğinizi de hissettirdiniz bana. Ve daha net görebilmek, bazı şeyleri daha net anlayabilmek adına bazen tabii ki bulunduğun noktadan farklı bir şehre ya da farklı bir yerle ilgili bir planın varsa da gitmek için sana tabii ki iyi gelecek. Ve gittiğin yerden uzaktan bazı şeyleri gördüğün zaman da daha da taşlar hayatında, çevrendeki insanların da yerlerine koymaya başlayacaksın. Çünkü bu şu an tabii ki şurada baktığımız zaman korkularınla, e, o kadar çok üzerine çektiğin enerjiler var ki sürekli korku, sürekli kaygı ama bu gitme enerjisi, belki de birini ziyaret mi etmek istiyorsun? Belki de artık kendinle ilgili ara-, alacağın kararlarla, atacağın adımlarla hayatını mı şekillendirmek ya da bir yola mı girmek istiyorsun? Ama gerçekten gitmek sana çok iyi gelecek. Kısa da olsa gitmek sana çok iyi gelecek ama korku enerjilerin çok yüksek. Ve, e, burada bir rakamı çıkmış. Bir gün, bir hafta, saat bir gibi hayatında birli vadeler içerisinde yeniden doğuş, yeniden ayağa kalkabilme ihtimalin çok yüksek. Hangi konuda canın sıkıldıysa, hangi konuya kafan takıldıysa, hangi konu sana, hangi sorun sana ağır geldiyse birli vakitler içerisinde ayağa kalkabileceğini hissettirdi bana. Çünkü özgüvenin yükselecek, yaşama sevincin artacak, evinin bereketi artacak. Burada paralarla ilgili gelişmeler de yaşayacaksın. Sevineceğin öyle bir olaylar, öyle bir durumlar olacak ki Ama gittikten sonra bir bakacaksın uzaktan neler oluyor, neler bitiyor. Gittiğin yerde de aslında bereket, gittiğin yerde de parayla ilgili sevinç, göz aydınlığı, küçük küçük fırsatlar ve sonrası mutlu olabileceğin şansları el-, elde edeceksin. Ama sadece mental açıdan lütfen mental açıdan sağlığına lütfen dikkat et. Lütfen dikkat et ve, e, enerjini bu dönem özellikle lütfen dengede tut. Dengede tutmak durumundasın. Çünkü mental olarak da fiziken, hani psikolojik olarak, ruhen de olaraktan çok yorgun olduğun için mental sağlık çok önemli. Bir yer bozulduğunda sistem tamamen bozuluyor. O yüzden lütfen sağlığına karşı da tedbirli ve dikkatli ol sevgili fal sahibi arkadaşım. Ee, bu gideceğin yerde özellikle bir kişinin de kötülükleriyle yüzleşeceksin. Kötülükleriyle yüzleşeceksin. Evet, kötülükleriyle yüzleşmek aslında sana da çok iyi gelecek. Yüzleşmeler çok bu ara net gösteriyor bana. Bazı konuları artık akışa bırakmışsın. Bir dileğin varmış, bu sekteye uğramış olduğunu ve bu sekteye uğradığı halde bile gerçekten çok sabır ve dua enerjisiyle beklediğini gösteriyor. Ama bu sekteye uğrayan durum her neyse bu yakın zaman içerisinde gündemine geliyor ve seni, e, güçlendireceğini de gösteriyor bana. Belki bir miras olabilir, belki bir nişan, belki de bir söz, belki bir düğün ama bilmiyorum. Bir şey senin hayatında sekteye uğramış ve artık, e, bunu akışta bırakmışsın ve tekrardan bununla ilgili bir gelişme yaşayacağım ve yaşayacağım bu gelişmelerle ilgili güçlendiğini gösteriyor bana. Güçlenebileceğin bir gelişme yaşayacaksın. Büyük ihtimal mirastır, belki nişandır, sözdür, düğündür, belki de iş girişimleri, kariyer anlamında yol kat etme gibi. Burada, e, belki de ortağınız vardır, belki de aileyle yani, yani sizinle beraber birçok kişinin de faydalanabileceği bir gelişmeyle beraber güçlenecek olduğunuzu gösteriyor. Çünkü burada çok güzel bir fil enerjisi çıkmış. Fil berekettir, fil bolluktur, fil güç demektir. Güçleneceğim bir süreç içerisinde burada enerjilerin aktif olacağını gösteriyor bana. Resmen çok net bir şekilde eğer miras beklemiyorsanız, belki de gönül ilişkinle ilgili gözyaşı akıttıysan nişandır, sözdür, törendir. Eğer böyle bir durumun yoksa ortaklı bir iş yapıyorsan yine bununla ilgili bir güçlenme, aile ve seni sevenler de senin güçlenmenden faydalanacak olduğunu burada işaret ediyor. Filin enerjisi çok güçlüdür çünkü.
Ve gerçekten çevrene karşı dimdik duracaksın ve çok fazlasıyla çevrene, en yakın çevrene kırgın olmuş olduğunu ve bu geçmiş olduğumuz süreçlerde çok bölünmüşsün ve gerçekten o kadar çok bölünmüşsün ki bölündükçe küçülmüşsün ve artık şimdi bazı şeyleri hayatında ayırmaya, bazı sana iyi gelmeyen enerjileri de ayırttığın zaman yeniden bir hayatına düzen ve bir şekil getiriyorsun ki inşallah da tez vakitte olsun. Sonuçta çok güzel planlarım var. Bir zamanlar e, çaresiz bir şekilde terk edilmiş ve gerçekten e, terk edilen de olmuş olabilirsin ama sen tekrar gücünü eline alıyorsun. Hayatta yeniden başlama ve gerçekten hayatın enerjisi o kadar çok aktif, o kadar çok mucizeli ki ve öyle bir zaman içerisine giriyorsun ki seni zor durumda bırakan ve özellikle bu yarım bırakıldığın, terk edildiğin bir ilişkide ise bir anne ya da bir abla ya da herhangi bir kadın enerjisi bu ilişkinize karıştıysa, mecburi ya da böyle severek bir ayrılık yaşadıysanız bu karışan kişilerin de pişman olduğunu hissettiriyor bana. Çünkü burada iki büklüm duran bir kişi görüyorum ve bu bayanın adında Ş ve N harfi, L ve K harfi var. Ama terk edilmişsin ve terk edildikten sonra da herkese ve her şeye rağmen çok güçlü bir duruş sergiliyorsun. Onlar da senin duruşunu ve sergilediğin bu imajdan çok fazlasıyla pişman olduklarını ve burada üç kişiden ben sen özür alacaksın. Burada üç kişinin senden özür dilemesiyle beraber bir de bu giden kişi, terk eden kişi tamamen sana bir teklifle beraber geliyor ve onlar da sana bir şey sunacaklar. Böyle bir, hatta şöyle bir göstermek istiyorum. Çok uzun bir yoldan geliyorlar. Bir araba çıkmış burada. Aslında bu araba biraz kurşunu renkli gibi ama tam kendini göstermemiş. Böyle küçük bir spor araba gibi yansımış. Kurşunu renklerde olabilir. Bu kişi sana bir teklif sunacak ve bu teklif de büyük ihtimal nişanlı ya da düğün de olabilir. Ya da gel ayrılmayalım, biz kaldığımız yerden devam edelim gibi de bir teklif olabilir. Çünkü yepyeni bir sayfa açıyorsunuz. Önünüz çok aydınlık, önünüz çok berrak ve ben burada bir on bir rakamı alıyorum. Çünkü şöyle de bir durum var ama bitmiş ve gerçekten çok acı çekmişsin ama acı çektiğini kimseye göstermemişsin. Bunlar senin o kadar güçlü olduğunu biliyorlar ki o yüzden bu bayanlar kimse bir pişmanlık enerjisi içerisine girmiş ama bu erkek kişisi de terk ettiği için şu an gerçekten çok pişman ve burada bir e, yeni bir sayfa ve bir teklif ve somut bir gelişmeler olacak olduğunu bana hissettiriyor. Ve burada arzularına e, kavuşma ve Özellikle bu çektiğin sıkıntıların sebebini de anlamış olacaksın. Bu acının arkasındaki gerçek yüzleri de göreceksin. Ama senin hanene mutluluk, şenlik, dileklerin er ya da geç oluyor sevgili arkadaşım. Çünkü çok güzel peş peşe mutluluk, şenlik, kutlama, böyle telfi haberleri olabilir, atama haberleri de olabilir. Bakın ama çok güzel bir kutlamalar var. Bildiğiniz ve kalplerine güvendiğiniz kişilerle bu kutlamaları hanenizde yapacak olduğunuzu da söyleyebilirim. Yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Gerçekten kolektife niyet aldığımız zaman bazen ben de böyle bir tıkanma enerjisi yaşayabiliyorum. Ama her şeye rağmen sizlere burada duru görü enerjimle gördüklerimi de hissettirmek adına burada konuşuyorum. İnşallah tez vakitte mucize olsun. Evet, üç kişiden bir göz aydınlığı, bir de gözyaşı. yirmi sekiz yirmi dokuzuna kadar bir gözyaşı ama bu sevinçli bir haberden, bu sevinçli bir haberin size gözyaşı yapatacağını söyleyebilirim. Çünkü bu gözyaşı sizin için e, mucize bir şekilde olacak. Belki de bir bebek mi bekliyordunuz? O kadar da dua ediyorsunuz ki bir şeye çok seviniyorsunuz, gözyaşı akıtıyorsunuz, üç kişiden haber alıyorsunuz. Kısmet istiyorsunuz. Artık öyle bir kısmetli olayım ki, öyle bir bereketli, öyle bir şanslı olayım ki benim hayatıma güç gelsin, kısmetim gelsin, şansım açılsın. Bir de kaplumbağa enerjisi yansımış. Bir ev planınız mı var? Ya da bir ev burada almayı mı düşünüyorsunuz? Ya da farklı bir eve taşınmayı mı düşünüyorsunuz? Ve şu an bulunduğunuz evde e, gerçekten biraz rahatsızsınız. Evin enerjisinden, evin içerisinde olup bitenlerden çok fazla anılar var. Bir şeyler sizi rahatsız ediyor ki, çünkü taşınma enerjisi ya da yer değişikliği ben burada hissettim. Özellikle bekar arkadaşlarımız üç tane kısmet çıkacak karşınıza ama niyetinizle ilgili üç tane kısmet çıkacak. Biri çok duygusal, su ve ateş enerjileri hissettirdi. Diğer kısmetse geçmişle alakalı, yani geçmişte belki bir iş yerinde, belki de geçmişte bir aşk yaşadınız, yarım kaldınız. Ama e, buradaki kısmet hem yeni kısmet hem de bir de geçmişten gelen ex partner ya da boşandığınız kişi de olabilir. Bakın bir de bunun enerjisi ve burada geçmişle alakalı işinde, e, evet işinde böyle zamanında çalıştığınız bir iş ortamı olabilir mi? Çünkü ben işinde başarılı, işkolik bir enerji aldım çünkü burada. Burayı hemen çözmem gerekiyor. Ya size vakit ayıramadı geçmişte, ya size zaman ayıramadı, işkolik, parayı çok seven bir kişi. Aranızda güven sorunu vardı. Aranızda yanlış anlaşılmalardan belki de koptunuz, bittiniz, hiçbir şekilde iletişiminiz yok. Geçmiş önünüze geliyor. Bir de yeni bir kısmet geliyor. Su ve ateş enerjili bir kişiyle tanıştırılacaksınız. Evet, ben şimdi olayı çözmüş oldum. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi burada Ee, şöyle de bir enerji daha hissediyorum. Uzun zamandır beri beklediğiniz bir hak var. Uzun zamandır beklediğiniz bir hak var ve işinizle ilgili burada sahip olmak istediğiniz bir de güç var. Hem bu hakkı alırken hem de işinizde sahip olmak istediğiniz o gücün yolu açılacak. Ama rekabetçilerinize, arkanızdaki oyunculara lütfen çok dikkat edin. Oval suratlı, hafif önü biraz e, seyrek saçlı bir erkek. Koyu kumral tenlerde bir erkek enerjisine iş yerinizde lütfen dikkat edin. Biraz e, göz kapakları düşük gibi, elmacık kemikleri tombul bir erkek. Bu sizin rekabetçiniz, bu sizin arkanızdan konuşan kişiye dikkat edin. Siz çalıştığınız yerde dediğim gibi o gücü elde ederken bunlar da sizin ayağınıza çelme takabilir. Yani bir kıskançlık enerjisi net önüme düştü. Ee, bir yere başvuru yapmışsanız yine buradaki başvuruyla ilgili on vakite kadar telefon üzerinden çok güzel bir haber alıyorsunuz. Bu başvurunuz kabul olacak. Belki bir mülakata çıkacaksınız ama sizi ben kalabalık bir yerde konuşurken, kendinizi ifade ederken görüyorum. Evet, e, burada dargın olduğunuz bir arkadaşınızla bir kucaklaşma enerjisi. İki gün ya da saat iki gibi ikili bir vadeye kadar bir kucaklaşma olacak. Hesaplar, hayaller, planlar yapılıyor ve o kadar planlar, o kadar hesaplar, o kadar planlar yapılıyor ki bir de hanenizde bir hastanız mı var? Bir de sorumluluğunuz çok fazla. Hem hesaplar, hem planlar, hem de hastanız. Bu siz de olabilirsiniz. Bakın biraz fazlasıyla bir vesvese ve kaygı gelmiş ama e, burada bir hastanız ya da bu hasta sizseniz, bir tedaviye girdiyseniz bu tedavinin sonucu burada on beş vade içerisine kadar desteklerle beraber bir sonuç alacak olduğunuzu gösteriyor. Ve e, burada hayırlı bir sonuç hissettirdi bana. Kesinlikle çok güzel. Yarım kalan bir iş hayatınızda bu işi yarım bırakmışsınız. Aslında bitirmeniz gerekirken yarım bırakmışsınız ama sebepleri de var. Çünkü bunun yarım bırakmanızda çevrenizde ya da en yakın çevrenizde sizin bu işinize karışanlar olmuş ve sizi çok öfkelendirmiş olduklarını görüyorum. Ve siz bu işi yarım bırakmışsınız. Aslında tekrardan bu işi ele alırsanız, tekrardan ilgilenirseniz, enerjinizi yüksek tutarsanız size büyük bir göz aydınlığı geliyor ve toplu bir yerden de ayrıca bir para hanenize geliyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Ve e, bu paraların gelmesi, tabii ki bu yarım bıraktığınız işin de gelmesiyle beraber geçtiğimiz e, bu on vade öncesi yarım bıraktığınızı hatırlayın. Bir işi yarım bırakmışsınız ya, işte bu işin üstünde durun geçtiğimiz on vadeler içerisinde.
Öyle bir imtihandan geçmişsin ki, öyle bir imtihanlar vermişsin ki şimdi artık kararlı ve artık radikal kararlarla net bir şekilde hayatına ani bir adımlar atıyorsun. Seni senden e, burada gerçekten çok düşünen bir kişi daha var etrafında. Özellikle bu kişinin dua enerjisi de üzerinde çok net bir şekilde bana gösteriyor. Bu kişi iyi ki var. Allah bu kişilerin sayısını arttırsın. Onun bir hayali var. Sen onun hayaline de ortak oluyorsun sevgili fal sahibi arkadaşım. İş yerinizde bir belirsizlik var. Bu belirsizlik bir konu artık bu kafanızı kurcalayan, kafanızı karıştıran her neyse memnun olacağınız bir şekilde sonuçlanacak. Ve burada bir de el altından iş mi araştırıyorsunuz ya da ek iş mi düşünüyorsunuz? Bakın bunlarla ilgili e, çok güzel bir kazanç, böyle aklınızla paralar kazanacaksınız. Ama bu dönem uyku ve beslenmenize lütfen dikkat edin. Bağışıklığınıza lütfen dikkat edin. Yediğinize içtiğinize özellikle dikkat edin. Zehirlenme gibi, alerji gibi farklı reaksiyonlar gösterebilir. Evli çiftlerle ilgili bir doğum, bir kutlama haberi ve kafanızı karıştıran bir sorunla ilgili bir aydınlanma enerjisi de ayrıca gösterdi. Burada otuz bir rakamı çıkmış bir mahkeme. Burada evet gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Bir mahkeme ile ilgili bir göz aydınlığı ve ailecek sevineceğiniz bir beyaz kağıdınız var olduğunu gösteriyor. Çünkü şurada çok net bir şekilde tavus kuşu yansımış. Müjdedir. Müjde üstüne müjdeler. Müjde üstüne müjdeler. Bir de uzak bir şehirden iki kişi misafiriniz geliyor. Yanında da bir erkek bir çocuklu bu misafiriniz. Ama gelenler bereketiyle, nasibiyle, kısmetiyle geliyor. Evinizin havası da bir anda değişecek olduğunu da ayrıca bana hissettiriyor. Kolektife ışık, kolektife şifa olsun dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Bana ayırdığınız zamandan dolayı, bana güvendiğinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum sevgili fal sahibi arkadaşım. Ve sizlere en güzelini emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgi ve selamlarımla ben Firuze Yorumcu.